Merhaba çocuklar. Evet, altıncı kitabımıza devam ediyoruz. Kendimizi değerlendirelim yine. Daha önceki derste biz e, mor rengin nasıl oluştuğunu öğrenmiştik. Burada da arabalardan mor renkli olanın kutucuğunu çarpı ile işaretleyeceksiniz. Evet, sizler de benimle beraber yapabilirsiniz. Mor renk çarpı ile işaretliyoruz. Bir alta geçiyoruz. Acaba burada hangi renk baklava, hangi şekil baklava e, şeklinde yeşil baklava şeklini çarpı ile işaretliyorsunuz. Evet, burada da bütün uğur böceklerimizi sayıyoruz. Bulduğumuz rakamı buraya yazıyoruz. Hep beraber sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on rakamımızı buraya yazıyoruz. Evet, şimdi diğer sayfamıza geçebiliriz. Evet, buradaki resimde e, karada yaşayan hayvanlar, denizde yaşayan hayvanlar var. Denizin içindeki hayvanları görüyoruz. Bunları tek tek isimlerini bir söyleyelim. Şu nedir? Yengeç, ahtapot, balık, deniz atı. Peki bunları bir sayıp şu kutucuğa yazabilir miyiz? Tabii ki yazabiliriz. Hemen sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on rakamımızı buraya yazıyoruz. Buradaki boyanmamış hayvanlarımızı da boyuyoruz. Hemen diğer sayfamızı açıyoruz. Evet çocuklar, kesik çizgileri birleştirip bu geminin üzerinde yer alan şekilleri ve çizgileri tamamlamanızı istiyorum. Evet, diğer sayfamıza geçelim. Evet, burada bir ev var çocuklar. Her ev, e, her evin de bir adresi var biliyorsunuz. Buradaki düz ve eğri kesik çizgileri düzenli bir şekilde tamamlayacağınıza inanıyorum. Bugünkü dersimiz bu kadar. Hoşça kalın.